Reyhanlı Belediye Başkanı Hüseyin Şanverdi, Hatay Büyükşehir Belediyesi Nisan ayı meclis toplantısında yaptığı açıklamada Büyükşehir Belediyesi'nin hizmet ve yatırımda sınıfta kaldığını, başta Reyhanlı olmak üzere ilçelere arzu edilen hizmet ve yatırımı gerçekleştiremediğini belirtti. Başkan Şanverdi şu açıklamalarda bulundu.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Ben 2014 bütçesine baktığımda 50 milyon TL civarında bir personel gideri var. Sosyal Güvenlik Kurumu maliyetiyle birlikte. Ayrıca mal ve hizmet alımı giderleri 39 milyon ve sermaye giderleri, yani yatırımlar, Antakya Belediyesi'nin daha önce devam ettirdiği yatırımlar diye biliyorum, 27 milyon civarında. Toplam harcama 123 milyon. Gerçekten ben bundan yani utanç duyuyorum. Çünkü Hatay hizmet bekliyor. Eğer siz paranız varsa hizmeti yapmamışsanız yani birileri bir yerlere sığınmanızı ben kabul etmiyorum. Çünkü paranız var, siz ihale de yapabilirsiniz, hizmet de yapabilirsiniz, ilçelere hizmet de götürebilirsiniz. Ama bence daha Hatay büyükşehir olamadı. Eğer 2014 yılı bütçesine baktığımızda maalesef Hatay büyükşehir sınıfta kalmıştır diyorum. Çünkü ben diğer illere gidiyorum. En yakın Maraş'a gittim birkaç ay önce. Daha öncelerinde bir Gaziantep'e gittim. Tüm ilçelerde büyükşehir hissedilir olmuş. Ama biz daha ilçelerimizde maalesef büyükşehir hissedemedik. Bu da bence yönetim sorumlu diye düşünüyorum. Niye hissedemiyoruz? Paramız var, her şeyimiz var. Hizmet yapmak çok zor mu acaba? İşte neymiş? Yol verilmemiş, yok şu olmamış, bu olmamış. Ya kardeşim, Ekim ayında biz bu yolları büyükşehire devretmedik mi? Parkları devretmedik mi? Ekim ayından bugüne kadar ne yaptınız ilçelerle ilgili? Ben şahsen kendi ilçemden bahsedeceğim. Bugüne kadar da 1 metrekarelik yol yapılmış değil. Parke yapılamaz mıydı? Yollarımız dökülüyor. Yeni oluşan köylerimizle ilgili bugüne kadar herhangi bir hizmet yapılmamış. Şu ana kadar ihalelerin bitmesi gerekmiyor muydu? 2014 yılı içerisinde bu yollar yapılamaz mıydı? Bir sürü yapılabilecek parke yollarımız var. Sıcak yapılan asfalt dökülecek yollarımız var. Ama maalesef büyükşehir hiçbir şey yapmadı. Temennim inşallah 2015 yılında aynı 2014 yılını gibi geçirmeyiz diye ben düşünüyorum, temenni ediyorum, dua ediyorum. Çünkü dua yapmaktan başka da bir çaremiz kalmadı. Çünkü bir yılı aştı, bir yılı aşkındır biz Hatay'da maalesef hiçbir hizmet yapamadık. Büyükşehir sınıfta kaldı diyorum ben. Temennim inşallah 2015 yılını çok güzel bir şekilde geçiririz yatırımlarla. Şu mevcut yapılmayan yollarımız var, sıkıntılı yollarımız var.
Bir an önce bunların yapılması gerekir diyorum. Ayrıca en azından her ilçeye, büyükşehir birer tane bir park yapamaz mıydı ya? Bunları yapabilirdi bence. Zor bir şeyler değil. Ama maalesef yapılmadı. İnşallah 2015'te yapılır diye temenni ediyorum ve hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.